Al tamam, al gidiyorum.
Çık git buradan.
Kapatıyorum çadırını da. Ya. <laughs> Allah Allah. Nerede bu kumanda ya? Bulamıyorum ki kumandayı. Efe kumanda nerede annem? Sen ne yapıyorsun?
Bilmiyorum. Oyun oynuyorum.
Ne bu oyun?
Çocuk o Hello Neighbor.
Kötü komşu Hello Neighbor mu? Nerede hani?
Yok ki birbirimizi öldürme, vurmaya çalışıyoruz.
Ya ama kötü komşu Hello Neighbor. Efe kumanda nerede? Nerede?
Bilmiyorum ki.
Anneciğim gene sen bir yerlere koydun onu ama nerede Allah bilir. Nerede bu kumanda ya? İçeride mi acaba? Bakayım. Ha, kumanda yok. Allah Allah. Neyse çıkar bir yerden. Başla. Ama emziği nerede? Nerede bu çocuğun emziği? Oyuncaklarının arasındadır. Burada var mı? Allah Allah. Emziği nerede ya? Efe, Emir'in emziği nerede?
Bilmiyorum.
Anneciğim, emziği bulamıyorum ama bir bana yardım etsene.
Hayır, edemem.
Allah Allah. Emziği yok ya çocuğun. Mutfakta mı acaba? Dur bakayım. Hmm, mutfakta da yok. Her şey teker teker kayboluyor. Allah Allah. Nerede bu emzik? O kapı sesi neydi ya? Aa. Efe sen de duydun mu?
Ben duymadım.
Ama kapı sesi duydum sanki.
Ben duymadım. Hayal mi gördüm acaba?
Hayır. Ana- Anahtarı alayım dur. Anahtar, eh, anahtar nerede? Allah Allah. Kapı kilitli, anahtar yok. Efe anahtar yok. Kapı da kilitli.
Bilmem ki acaba.
Allah Allah. Ne oluyor ya? Belki de Emir koydu bir yerlere. Anahtar bir yerlerdedir de. Efe'nin odasında olabilir mi? En son oraya girmişti Emir. Bakayım. Hmm, yok burada.
Hmm. Yerlerde. Yo, Allah Allah, anahtar nereye gitti ya? Her şey bir bir kayboluyor, hiçbir şey anlamadım. Dur ya da dondurma yiyeyim birazcık ya. Canım dondurma istedi. Efe, sen de dondurma ister misin? Efe'ye de vereyim ben dondurma. Şimdi yok dedi ama o da ister. Dur. Efe, al sana da dondurma getirdim.
Ben istemiyorum.
İstemiyor musun? O zaman ben yerim ikisini de. Şunu. Aa dur, Emir ağlıyor. Dur Emir'e bakayım, Emir'e. Geldim oğlum. Geldim anneciğim. Uyumuş uyumuş ben. Ve uyumuş geri, ben dondurmamı yiyeceğim. Tamam mı annem, içerideyim.
Nerede benim arkadaşlarım ya?
Dondurmaları. Aa yeter artık, dondurmalarım nerede ya? Her şey kayboluyor ya bu evde. Efe. Anneciğim dondurmalarım da kayboldu. Sen mi ağlıyorsun Efe?
Hayır ya, ben almıyorum.
Efe ne olur söyle, ne olur bak.
Değilim. Ben almadım.
O zaman çok büyük bir sıkıntımız var.
Nasıl yani anne? Ben şimdi gidip ararım.
Git ara bakalım.
Of anne ya, her şeyi kaybediyorsun. Bu ses de ne ya? Bu ses de ne ya? Benim çadırımdan ses geliyor.
Nasıl ses geliyor?
Ses geliyor, bir ses.
Efe korkutma beni ya. Ne sesi bakalım.
Anne duyuyor musun?
Evet Efe ya, o ses ne öyle?
Beni burada kimse bulamaz. Kuma, kumandayı nereye saklasam acaba? Kumanda yüzünden her, her uyuyamıyorum. Burası süper. Şimdi sıra bu küçük ağlayan em, bebeği emziğine gel. Onu da yastığın altına koyayım. Birazcık uyusam iyi olur.
Efe nereye kaçtın? Gel. Yo Efe. Yo Efe niye kaçtın? Nerede acaba? Görünüyor. Eyvah, orada görünüyor. Gözleri açık mı? Ay, saklanayım şöyle. Bakayım horluyor mu? Horluyor da. Acaba nerede? Yavaş yavaş gideyim. Bakayım. Umarım uyanmaz. Şöyle aç. Ah, gözleri açık uyuyor bu. Çadırını açayım bir. Acaba nerede bizim eşyalar? Nerede bizim eşyalar?
Sana
<gasps> Eyvah! Eyvah! Allah! Ya ne yapacağım ya, uyandı. Acaba ne yapsam? Bakayım. Nerede? Kaybolmuş. Orada. Hello neighbor. Hello, hello neighbor. Bir dakika, sinirlenme sinirlenme. Dur hello neighbor. Bir şey diyeceğim. Bütün eşyalarımızı sen mi aldın? Hello neighbor, sen mi aldın eşyalarımızı? Ne getirsen bana geri verirsin. Emir çok ağlıyor. Televizyonu açamıyoruz. Kapıyı kilitlemişsin. Çıkamıyoruz. Kızma dur, kızma. Kızma, ne istiyorsun söyle getireyim. Nasıl verirsin bize onları? Hello neighbor dur. Neighbor dur ne olur. Dur tamam kızma. Ne getirsek verirsin? Eşyalar.
Çikolata.
Çikolata mı? Tamam getiriyorum. Kaç tane?
Hepsini.
Tamam hepsini getireceğim. Tamam kızma Hello Neighbor. Git tamam git çadırına git, geliyorum ben. Hemen gidip bulayım şunu çikolata hemen. Efe'nin abur cubur dolabında vardı. Hem. Ah! Bir kutu dolusu bunu götürsem sanırım kabul eder. Hello Neighbor. Hello Neighbor. Neredesin? Ay, Hello Neighbor. Getirdim Hello Neighbor. Getirdim bak, hem de bir kutu dolusu getirdim yumurta. İçi tamamen dolu. Bizim eşyalarımızı verir misin? Seni sinirlendirmek değildi amacımız, özür dileriz. Vereceksin mi? Tamam o zaman. Önce emziğimizi istiyoruz. Anahtar da buradaymış. İyi. Dondurmalarımı da mı sen aldın? Ama benim iki dondurmam vardı. Ah, diğeri de burada.
Başka? O ne? Ha, emzik. Şey bir de e, kumandamız vardı.
Uğraştırma be beni kadın.
Tamam kumandayı da verin tamam. Tamam biz gidiyoruz. Alabilirsin bütün çikolatalar senin.
Evimi kapat şimdi.
Kapatıyorum tamam. Hemen kaçayım buradan eşyalarımızı alıp.
Hemen git buradan.
Gidiyorum gidiyorum kızma tamam. Hemen gideyim.